Evet, hiç görülmedik kaza sevgili seyirciler. Yeni evlenecekler, evlerini değiştirmek, değiştirmek isteyenler ya da mobilyamızdan sıkıldık, bizim paramız var diyenler. Efendim mobilya fuarı başlamış. Herkese uygun, birbirinden değişik ve şık mobilyalar alıcılarını bekliyor.
Osmanlı motifleriyle bezenmiş ihtişamlı takımlar, altın suyuna batırılmış masalar ve binlerce yıllık özel tasarımlar. Birbirinden güzel ürünlere ev sahipliği yapan mobilya fuarı İstanbul'da açıldı.
Sehpamız kök ceviz, ceviz ağacının gövdesi ve toprağın altında kalan kısmından dilimlenmiş bir kesit. Tamamen doğal, şekil ve form itibariyle de kendine özgü. Bunun bir aynısı yok.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatı beş bin lira civarında.
İşte bu da fuarın en pahalı mobilyası. Hemen soralım efendim, fiyatı ne kadar?
Fiyatı yüz on bin dolar.
Neden bu kadar pahalı?
E, tamamen sekiz bin tane arkasında e, değerli taş vardır. Bunların hepsi el işçiliğiyle üzerine bir nakış gibi işlenmiştir. Ve bir, bir konsept çalışmasıdır. İşte Bollywood e, yıldızı bir Hintli e, film yıldızının evinden tasarlanmıştır.
Çok güzel. Şimdi girdim zaten. Hakikaten göz alıcı. Çok fark ediliyor. Güzel şeyler var.
Ne alacaksınız?
Şimdi yeni bir konsol düşünüyorum ikinci evime.
Fuarın en cezbedici yatak odası takımının yanındayız. Ağırlıkta kırmızı ve siyah renklerin kullanıldığı bu takımın fiyatı otuz yedi bin lira.
En büyük özelliği tamamıyla ahşap ve el oymasıyla yapılmış olması ve üzerindeki boyasıyla alakalı olan kısımda da gümüş varak kullanılmıştır. Gümüş varaklarımızın hiçbir tanesi boyama değil, tamamen gerçek gümüşten kaplanarak yapılmaktadır.
Bu yıl evlerimizi oldukça gösterişli ve son derece şık mobilyalar süsleyecek. İşte bu görmüş olduğunuz koltuk takımı da tek tek elle işlenmiş, gümüş varaklarla süslenmiş, tamamen el emeği.
E, tasarımcının kim olduğunu merak ettiğim için içeri girdim ve şu masaya gerçekten bayıldım. E, sürekli misafirlerimiz vardır, hiç eksik olmaz hatta. O yüzden tam bizim e, Türk insanına yönelik bir şey gibi geldi bana.
Güzel bir evin olmazsa olmazı elbette ki yemek takımları. İşte bu on iki kişilik yemek masasının her detayı Osmanlı motifleriyle süslenmiş ve altın suyuna batırılmış. Fiyatı ise iki yüz elli bin lira.
Bir de yemek odalarını hareketlendirmek, eğlenceli hale getirmek için büyük evlerde. Bunun modernini de küçüğünü de yapmak mümkün. Fonksiyonel olsun dedik. Bu sefer böyle bir şey yaptık.
Mobilya fuarı bir Şubat'a kadar ziyaret edilebilir.
Efendim en önemlisi de huzur olsun tabii o masalarda, o sofralarda. Bu arada tabii mesajlarınız geliyor. Ee, çok teşekkür ederiz sevgili izleyicilerimize. Ama atlamayalım efendim.